Bugün sizlere dünyanın en zengin insanlarından bahsedeceğiz. Para harcamakta sınırları olmayan milyonerlerin ilginç yaşamlarını merak ediyorsanız vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. bir. Travers BEYNON. Fazla paranın insanı hemen değiştirdiği bilinen bir gerçektir. Bu zenginimiz Travers BEYNON da fazla paranın değiştirdikleri arasında. Tütün zengini olan Travers kendisini dünyanın en büyük playboyu olarak görmektedir. Candyman olarak bilinen ve yeni Dan Bilzerian olarak adlandırılan bu adam günün çoğunu yarı çıplak kadınlar tarafından üzümle beslenerek geçirmektedir. Kadınlara tasma taktığı fotoğrafları Instagram hesabına yükleyen adam bunun karşısında ise internette birçok insanın tepkisini çekmiştir. otuz dokuz milyon sterlinlik bir serveti bulunan tütün zengini aynı zamanda Lamborghini'den Ferrari'ye etkileyici bir otomobil koleksiyonuna da sahiptir. iki. Dan Bilzerian. Amerikalı profesyonel poker oyuncusu Dan Bilzerian, herkesin de bildiği gibi inanılmaz servetini göz önünde yaşamayı seven milyonerlerden bir tanesidir. Servetini sadece zevk için harcayan adam lüks yaşam tarzı nedeniyle otuz iki yaşından önce üç kez kalp krizi dahi geçirmiştir. Instagram'ın kralı olarak bilinen Dan Bilzerian hakkında birçok dedikodu da ortaya çıkmıştır. Bir kesim bu adamın dolandırıcı olduğunu belirtirken bir kesim de Dan Bilzerian'ın kaçakçı olduğunu söylemektedir. Arabalara, silahlara ve kadınlara düşkünlüğü ile bilinen Dan Bilzerian'ın garajı en lüks arabalar ile dolu iken kendisini sık sık en gelişmiş silahlarla atış yaparken görmek mümkündür. Kendisine özel helikopter, jet ve uçak sahibi olan adam bu jetlerde yanındaki yüzlerce kadınla birlikte Instagram'a sıklıkla herkesi hayrete düşüren fotoğraflar yüklemektedir. üç. Tony TOUTOUNI. Instagram'daki en ünlü playboylardan olan Tony'nin takipçi sayısı milyonları geçmektedir. İran'da hayata gelmiş ve İran'daki İslam devriminden sonra ailesiyle birlikte Amerika'ya göç etmiş olan Tony, burada kendisinin dahi beklemediği bir noktaya ulaşmıştır. Amerika'ya geldikten sonra bu ülkede kendi kendine küçük işler kurmaya başlayan adam birkaç yıl içinde multimilyoner haline gelmiştir. İşin garip kısımlarından bir tanesi ise kimsenin Tony'nin ne iş yaptığını bilmemesidir. Fakat etrafta konuşulan dedikodulara göre Tony daha on dokuz yaşındayken Kaliforniya'da bir gece kulübü satın aldıktan sonra büyük bir servet kazanmaya başlamıştır.
Bu gece kulübünden bir servet elde eden adam bu para ile Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni eğlence kulüpleri satın almaya devam etmiştir. Genç yaşta kazandığı parayı şu an harcamakta olan Tony büyük bir servete, pahalı arabalara, lüks teknelere ve birçok arkadaşa sahip olmuştur. Milyarder Tony'nin en büyük hobisi ise kendi özel jeti ile partilere giderek Instagram'da paylaşım yapmaktır. dört. Hamad bin Al Nahyan. Gökkuşağı şeyhi olarak adlandırılan Şeyh Hamad, petrolden ve kraliyet ailesinden kalan gelirleri ile dünyanın en zengin insanlarından bir tanesidir. Dünyanın en etkileyici araç koleksiyonuna sahip olduğu bilinen şeyhin koleksiyonunda yüzlerce otomobil ve kamyon yer almaktadır. Petrol zengini Hamad'ın en son oyuncağı ise daha önce görülmemiş bir araç olmuştur. on dört tekerlekli ve uçak boyutunda olan araç görenleri hayrete düşürmektedir. yetmiş bir yaşında olan şeyhin gençliğinden beri kendine özel araç yaptırdığı bilinmektedir. Fakat on dört tekerlekli bu araç şeyhin yaptırdığı en pahalı araç olmuştur. yirmi dört ton ağırlığa sahip olan bu araç altı yüz beygir gücüne sahipken aynı zamanda on beş nokta iki litrelik Caterpillar motoru ile dikkatleri çekmektedir. Bu tarz videoların devamı için bizlere destek olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle.